Da işte şu gün iftar edilecek de şöyle olacak da zeytinyağı alacak da. Biz de Allah'tan istiyoruz, ne var yani? Şimdi burada herkese sorsan yaratan Allah der. Hiçbir Müslüman Allah'tan başka hiçbir türbe, veli, peygamber de yaratamaz. Bunu inanan müşriktir, gavurdur. Böyle bir şey inanan yok bizim milletimizde. Gitmiş elini açıyormuş. Elini açsan olacak. Elini göğe açıyor. Namazdan sonra da elini açıyor. Elini Allah açıyor. Elini böyle yapmıyor ki türbeye. Böyle yapıyor. Göğe açıyor. Sünnet göğe doğru açılıyor. Böyle olsa böyle açar. Hiç türbeye doğru böyle açan var mı? Göğe açar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nereye açardı ellerini? Göğe açar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzü hürmetine istedi mi? İstedi. İbn-i Mace hadisinde var. Bir hakkı nebi ki vel enbiya kabli. Benim senin anındaki hatırım için benden önce geçen peygamberlerinin hakkı bahşi için. İbn-i Mace hadisinde var. Bir hakkı sealine aleyk. Diğer hadiste var. Senden isteyenlerin hürmetine diyor. Bunlar hep hadislerde var. Ama sen hadis delil değil. Tamam hadis delil değil dedikten sonra el alemin yüzüsü hürmetine istemesine ne karışıyorsun ki? Ha, Kur'an'dan okuyacak şimdi. Sadece Allah'a ibadet edin. Helâ lillahi dinul halis. Fa'budullah muhlis. Onlar okuyacak. İbadetle ne alakası var? Allah'a dua edenin Eyüp Sultan'a tapmıyor ki. Senin okuduğun bütün ayetler Vehhabiler kafasında ibadetle alakalı. İbadet kulluk demek. Yaratıcıya tazim demek. Kimse Eyüp Sultan'ın bir şey yarattığına inanmadıktan sonra, Allah'tan istedikten sonra ibadetle alakalı ayetleri niye bana okuyorsun ki? Bana gelmiyor ki o ayetler. Bana cevap mahiyeti taşımıyor. Ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin. Ne diyeceğiz ya Rabbi? Yani şeye hiç giremedik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mevlidi hürmetine, Rebi'ül evvel mübarek ayı hürmetine, şu mübarek cümü'a gecesi hürmetine biz de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini müdafaa ettik. Biz de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini müdafaa ettik. Biz size Allah için beyan ettik, tebliğ ettik. Diyanet'teki yüksek kurula rica ediyorum. Allah sizden razı olsun. Korkmayın, çekinmeyin. İşsiz kalmazsınız. Açsız kalmazsınız. Memuriyetten atılmazsınız. Batılı konuşanlar cesaretli olduğu kadar hakkı konuşanlar niye cesaret edemiyorsunuz? Allah sizden razı olsun. Kat kat rızkınıza, ömrünüze bereket verecektir. Ne olur bizim içimizdeki bu arkadaşın bu görüşüne katılmıyorum. Bu görüş ehl-i sünnete muhaliftir diye bir açıklama yapmaz mısınız? İçinizden olduğu zaman da niye gizlersiniz? Niye bunların ipliğini pazara çıkarmazsınız? Niye kendi aranızda bir ittihat yapmazsınız? Ey ilahiyattaki ehl-i sünnet hoca kardeşlerim! Allah bizden razı olsun. Sayınız da bayağı var. Niye siz sessiz duruyorsunuz da? Niye batıl ehli, kaderi inkar edenler, Allah'ın ilmi ezelisini inkar edenler, bu adamların niye sesi fazla çıkıyor? Niye adam açıkça Kur'an değişsin, Kehf suresi değişsin diyebiliyor da siz böyle laf olur mu diye o adama bir reddiye yapmıyorsunuz? Allah'ın dini bir tek bana mı kaldı? Allah'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini müdafaa bir tek sana bana mı kaldı ya kardeşim ya? Hepimizin vazifesi değil mi bu?